Merhaba arkadaşlar, yeni bir Mod Survival bölümünde birlikteyiz. Kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz. Bu bölümde yardırmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi elmas yolumuz efsane oldu. Bu seriyi desteklemek için arkadaşlar kanalda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Seri efsane hızla devam ediyor. Daha yapacak çok çok işimiz var. Bir önceki bölümde binden fazla yorum gelmişti herhalde. Bayağı bir okudum arkadaşlar. Elmasla ilgili verdiğiniz fikirler çok güzel. Herkes şey demiş. Abi AtariKafa logosu yap, AtariKafa logosu yap. Güzel fikir arkadaşlar. AtariKafa logosu yapayım. Bu arada unutmadan e, mod paketini paylaş, paylaşacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Muhtemelen bir sonraki bölümde paylaşırım. Zaten onun için ayrı bir video çekeceğim, merak etmeyin. Çünkü kurulum videosu çek çekeyim. Yoksa yorumlarda abi nasıl kurulur nasıl kurulur diye bin tane yorum gelir. Merak etmeyin, videosu geliyor arkadaşlar mod paketinin. Şimdi ilk iş olarak gidelim. Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. Ondan sonra da yardıralım bakalım. He, abicim ne zaman başlasam ben bu videoya? Akşam oluyor değil mi? <laughs> Şimdi gidelim görev tablomuza bakalım. Görev tablomuzda neler var? Görev tablomuzda arkadaşlar buraya yazdım. Wesley portalı var. O portalı aktif etmemiz gerekiyor. Şu skallar var ya. E, bu kafaları craft edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da gideceğiz bu Wesley portalı aktif edeceğiz. sıfır sıfırdaydı galiba. İşaretlemiştik ama bu harita patladı arkadaşlar. Bir tek ev işareti var, başka yok. Ama sıfır sıfırda. Yani koordinat sıfır yok. sıfır yüz sıfır galiba. Öyle bir şeyler olması lazım koordinatı. Kolayca buluruz, merak etmeyin. Bir de P Energy Collector arkadaşlar. Şu olayı geliştirelim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde biz dijital sistemi şey e, bu elmas çoğaltma olayını falan çözmek için böyle enerji yapan makine yapmıştık. Fakat bundan birkaç tane lazım. Yani bunun bir tanesi saniyede kırk E M C enerjisi veriyor. Fakat ben daha fazlasını istiyorum. Ben daha fazlasını istiyorum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir kere buna özel bir yer gerekiyor, o bir. Oğlum nasıl bir kırış biçimidir? Ben buna efficiency bastım. Bastığıma pişman oldum. <laughs> Lan onu yanlışlıkla niye kırdım ben? Neyse. Buna bir kere özel bir köşe lazım. Çünkü e, sandığını ortaya koymak gerekiyor. Etrafına dizmemiz gerekiyor bu enerji kolektörleri. Tamam mı? Ondan sonra bu enerji kolektörü çoğaltmak istiyorum. Bu Mark üçten yaptık biz. Bundan dört tane, beş tane yapalım. beş tane yapmamız gerekiyor. Bana birkaç stack elmas blok ver. Elmas da değil yalnız. Elmas blok. Okey. Bunun içine atalım. Şunu çoğaltacağız. Sonra aynen çoğalt bakalım. Nice. beş tane oldu. <laughs> Oğlum sanki sayarak aldım. Yemin ediyorum var ya, rastgele tıkladım biraz ver diye. Bir kişi bir iki tık rastgele tıkladım, denk geldi ya. O da iyiymiş. Güzel. Yanlış bilmiyorsam altına koyduğumuz zaman da oluyor. Değmesi gerekiyor. Önemli olan değmesi arkadaşlar. Bunda böyle bir kablo sistemi yok. Bu şekilde yapıyorsunuz. Tamam mı? Okey. Ve buraya koyalım. Tamam. Şimdi bu insanlık dışı enerji üretiyor diye tahmin ediyorum. Test edelim.
<laughs> Nice, nice, süper abicim. Olay budur ya. Yaklaşık, yaklaşık on saniyede bir, on beş saniyede bir elmas yapacak muhtemelen bize. Güzel. Çoğaltmaya devam etsin, yardırsın bu. Biz de gidelim, işimize bakalım. Elmaslarımız çoğalsın ya. Aa, bu arada elmastan AtariKafa logosu yap diyordunuz değil mi? Yapayım lan. Çünkü çok en çok söylenen, en çok istenen şeylerden biriydi. Diğeri de AtariKafa heykeli falan yap demiştiniz elmastan. Arkadaşlar şu an o kadar elmas var mı emin değilim ya. Var mı lan? Var lan. Ama, ama şimdi yapmayalım. Çünkü çok uzun sürer o. Bu bölümde biraz macera yapalım. Herkes şey demiş. Önceki sezona benziyor abi. Elmaslarla yardırıyor. E ne abi, böyle zenginliğimi belli ediyorum kardeş. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Kıskandın mı elmaslarımı he? <laughs> Elmaslarımı kıskanıyorlar arkadaşlar. Kıskanıyorlar elmaslarımı. Şimdi elmas blok alalım birazcık. Oğlum bir saniye. Ben sen, seni niye elleyemiyorum ben? Bir saniye, ben bunları alamıyor muyum buradan? Allah Allah. Gençler bu elmasları elleyemiyorum. Allah Allah. Neden neden bilmiyorum, hiç sormayın. Neden bilmiyorum. Ama elleyemiyorum o elmasları. Acaba dijital sistemde bir sıkıntı mı oldu? Neyse önemli değil. Bana bir stack, bir iki stack falan lazım. AtariKafa logosu yapacağım. Nedense bak çekemiyorum. Tıklıyorum gelmiyor. Az önce gelmişti ama garip. Şimdi AtariKafa logosunu nereye yapalım? Hmm, şöyle bir düşünelim. Evin tepesine olabilir. Tamam mı? Aynen, aynen, aynen. Tamam, güzel fikir. Güzel fikir, güzel fikir. Arkadaşlar buraya yapacağım ben. Tamam mı? Bir de bana yün lazım. Önce bir kanvas yapmak gerekiyor. Yani bir şeylerin üzerine, üst, üzerine çizmemiz gerekiyor değil mi? Marble kullanabiliriz. Direkt mermer kullanabiliriz. Mermer çok güzel. Chisel'la çok temiz halini yapabiliyoruz galiba. Şöyle bir chisel'la bakalım mermerimize. Aynen bak. Şu raw diyor. Yok o raw. Bembeyaz. Bembeyaz olanı, böyle tertemiz olanını istiyorum. Şu da olabilir. Çok temize yakın duruyor. Ya da raw hali mi mantıklı ya? Bir görmem lazım. Önce bir deneyim bakayım. Şuraya bir deneyelim. Ağaç bizi engelliyor mu? Ağaç. Ağacın şu, şu kısmını kesebilirim. Sadece şu parçayı. Aynen. Çok değil. Bu ağaç çünkü güzel. Tamamen kaldırmak istemiyorum. Ben şöyle bir temizlik yapayım. Sonra devam edelim. Bu arada... Lan gel buraya. Manyak. Bu arada şey fark ettim arkadaşlar. Ee, bu makas görevi de görüyormuş bu multi-tool. Yani beş, beş araç değil. Bence altı araç falan yani bu. Ben <laughs> size diyeyim altı araç yerine geçiyor. Şuna baksana ya, makas gibi de kullanabiliyoruz. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını. Güzel.
Ve AtariKafa logosu tamam arkadaşlar, nasıl olmuş? Çok güzel görünüyor ya. Ağacın biraz yan tarafını yedim ama olacak kadar. <laughs> Olacak kadar. <laughs> Tamamen kesmek de istemedim. Ağaç güzel duruyor çünkü. Böyle kabak gibi bizim ev kalmasın orada. Belki ileride kaldırırız. Şu an için ama dursun. Çünkü e, ileride belki yanına kule yaparız. Ne bileyim sur bir şeyler olabilir. Böyle aklınıza gelen güzel bir şey olursa evle ilgili ya da evin çevresiyle ilgili bir yorumlarda yazın bakalım. Yani daha geliştirmeye devam edebiliriz. Çok böyle biraz kabak gibi oldu ya. Aslında mermer yerine tahta mı kullansaydım lan? Aynen. Bence mermer yerine tahta kullanmalıyım. Evet öyle yapayım bir göreyim. Evet böyle daha güzel duruyor. Çünkü az önce açık rengin üstüne açık renk böyle saçma olmuştu. Bir de evle alakasız olmuştu ya, ev, ev renginde değil. Evin tonlarına yakın oldu. Şimdi çok daha güzel oldu arkadaşlar. Nice. Haydi gidelim yardıralım. Ufaktan uyuyalım. Ondan sonra da şu Wesley portalına gidelim bakalım. Bu bölümde aktif edip macera yapabilecek miyiz? Nereye gidiyor? Nasıl ışınlıyor? Nereye gittiğimiz yerde moblar var mı? Canavarlar var mı? Ben de çok merak ediyorum. Vallahi meraktan çatlayacağım. Hemen bu uyuyalım. Sonra yardıralım bakalım. Güzel. Şimdi şu skull'ları yapmaya başlayalım. Kafataslarını, şu psikopatları craft etmemiz gerekiyor. Bende galiba gerekli malzemeler var. Bu arada normalde arkadaşlar bu Wesley modda e, bu craftları yapamıyorsunuz. Ben bu craftları aktif ettim. Herkes sorup duruyor nasıl aktif ediyorsun diye. Script yazıyorsunuz arkadaşlar, ekliyorsunuz. Aslında bir yerde hacklemiş gibi bir şey oluyorum. Ha bu arada bunlardan bana birkaç tane lazım lan. Her birinden galiba iki tane mi üç tane mi ne lazım? Bana... Oha. Bunlar... Oha. Bunlar efekt mi veriyor? Oha. Oğlum bunlar efekt veriyormuş. Evet, neden craft etmeyi kapattıkları belli oldu. Çünkü çok dehşet lan bunlar. Overpower biraz. Gençler bunlar harbi overpower ha. Ben size diyeyim. Bunlardan birkaç tane craft edelim. En az iki tane gerekiyor diye hatırlıyorum. O stacklenmiyor da. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, şöyle yapalım. Bundan da bir iki tane ver bana. En azından iki tane lazım olduğundan eminim. Üçüncüyü de yedekte dursun diye yapıyorum. Tamam. Peki redstone. Okey. Altın. Altın, altın, altın. Heh. Gel bakayım buraya. Altın kafasını da yapalım. Güzel. Bizim backpack nerede bu arada? Benim backpack'im vardı bir zamanlar. Bir zamanlar benim de backpack'im vardı. Backpack'im neredeydi bilmiyorum. Bu arada hangisi ne veriyor lan? Speed veren lan. Resistance var. Regeneration var sürekli. Haste iki var. Fire Resistance var. Hmm. Ee, Kötü kötü efektleri temizleyen yok mu ya? Süt süt içme olayı. <laughs> Hala hala o konuda var ya. Shield ya, bize kalkan gerekiyor. Shield gerekiyor. Başka türlü olacak iş değil. Yani bu inanılmaz zor bu. Şimdi galiba hazırız. Gençler hazırız galiba. Bakıyorum. Bu kafatasları gerekiyor. Zaten elmastan daha güçlü emerald elmamız var. Ondan sonra yemeğimiz var. Bu hayvan gibi vuruyor. on üç atak damage var. Böyle tak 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 hızlı da vurabiliyorum bunu. Çok hızlı speed atak. Okey, haydi yardıralım. Şimdi ne tarafa gideceğim biliyor musun? sıfır sıfıra gitmem gerekiyor benim. Dediğim gibi işaretli değil. Sadece ev var bende bunda. Ev kaldı. Diğer, diğer tarafını kaybettik ama sıkıntı yok bu şekilde. Böyle gidebiliriz. Bakayım. Ah! Tıklıyorum ama gitmiyor. Hadi yardır. Tamam güzel, doğru gidiyorum, doğru gidiyorum, doğru gidiyorum. Doğru gidiyorum. iki yüz, iki yüz. Az kaldı. Geldim. Aynen denizde bir yerde. Geldik mi? Bakayım. sıfır sıfır tepedeydi arkadaşlar. Ne tarafa doğru sıfır? Şurası sıfır oldu. Orasını nasıl sıfır yapacağız? Şurada. Aha bulduk valla. <laughs> Oy, oy. Millet şey demiş bana. Abi demiş ya çok böyle zor bir seri olmasın istiyorsun ama gidiyorsun işte ışınlanma wand'ı kullanıyorsun falan diyenler olmuş. Arkadaşlar tamam wand'ı kullanıyorum da X P de kullanıyor. Sonuçta beleş değil yani. Bir şeylerin beleş olmaması lazım. Karşılığında sürekli bir şeyler ödemeliyiz ki o zaman değil mi hak etmiş olalım o kullandığımız şeyi. Böyle bazı şeyler çok kolay oluyor. Ben de sevmiyorum öyle kolay olduğumu. Aha girdim lan. Nice. Bu arada bende blok yok. Bunda blok var mı hiç? O da güzel. Sende de yok. Not block var. Tamam güzel. <laughs> Yokluğa gel. Lan not bloğunu da kullanmayalım lan. Ama ama başka bir şey yok ki. Dur şuraya bir tane şey yapayım. Merdiven gibi bir şey yapalım. Okey. <laughs> Evet. Çaktırmayın. Evet, hem space hem şeye basınca uçmaya başlıyor. O da güzel. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Ben hallederim bunu. Ben yaparım bunu. Sinan halleder. Ve space'e bas. Okey, tamamdır. Şimdi nereye hangi skalı koyduğumuz önemli mi? Ha, nereye hangi kafasını koyduğumuz önemli mi? Merak ettiğim şeylerden biri bu. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Noob'um gençler. Noob'um. Yalan yok. Uh!
This should fit. This should fit. Okey. Kabul etti. Kabul ettiğine göre iki tane bundan koyalım. Kabul etti. Okey. Ah, ah. Tamam. Bunu da kabul etti. Olacak gibi lan. Olacak gibi gençler. Güzel. Bu arada gitmeden önce bence bir şey diyeyim mi? Bu mod da efsane zor. Bu arada bu farklı ha. Etrafta gördüğümüz hayvanlardan farklı bu. Bu o mod ayrı, bu mod ayrı. Yani bu pakette insanlık dışı bir sürü hayvan ekleyen, böyle farklı boyutlar, canavarlar ekleyen <laughs> modlar var. <laughs> Bu arada şu bazen milleti çıldırtıyor. Evet, şu dış yukarıdaki o end. Ona bir çözüm bulamadım gençler ya. Bulan olursa aranızda söylesin bana. O boss bar sürekli çıkıyor ya. Gıcık bir şey. Yes. Ih. Aha oldu vallahi. Aha da oldu vallahi. Hepsini doldurduk. Ee, hepsini koyduktan sonra buna sağ mı tıklıyorum? Ne yapıyorum? Emin değilim. Emin değilsen şöyle şunları bu arada üstümüze koyalım. Ee, yeşile gerek yok. <gasps> Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor? Tırstım. Tırstım. Çok tırstım. Cehennem mi burası? Cehenneme mi gidiyoruz? Wesley cehennemine gidiyoruz gençler. Oğlum çok korktum lan. <laughs> Dur bir screenshot alayım. Ih, ih. Aldım tamam. Çaktırmayın. Ih, şimdi gideceğiz. Oğlum hazır mıyız lan? Tamam, jump boost var. Jump boost'u ne yapayım lan manyak? Jump boost'u geç. Fire resistance bir de regeneration istiyorum. Hangisi regeneration'dı? Bakayım. Resistance okey. Ee, bakayım. Haste. Haste önemli değil ya. Tamam güzel. Ben kırmızıdan iki tane mi kullandım lan? Olabilir. Çaktırmayın. Gençler. Evet. E, hepinizi seviyorum. Bu portala girip geri çıkamazsam artık yapacak bir şey yok yani. Hani kanalı bırakmak zorunda kalabilirim falan. <laughs> Bu arada oyun dondu. Heh, kendine geldi. Dur daha fazla çökmeden oyun gidelim buradan. Aha gitti valla. Tam içine adım da atmadım lan. Sadece zıpladım ben. Oha. Gençler tırsıyorum. Hiç ben hiçbir fikrim yok. Bakmadım nasıl bir şey olduğuna. Hiç bilmiyorum ne gelecek. Ne gelecek lan? Oh! Oh! Hayvan gibi kasıyor. Hayvan gibi kasıyor. Efektler. Lan amma efekt var. Yeter efektine başlayacağım. Dur nereden kapatılıyor bu? Hmm. Kapatmayayım ya. Kötü olur. İdare edelim artık. Bu ne abi?
Lan bu ne? Bu nasıl bir yer? At Fire protection. Fire resistance. Okay. Kaç saniye fire resistance var? üç saniye, çok yok. E orası da kapalı. Her yer kapalı ki. Bir saniye. Ha, o sürekli var fire resistance değil mi? Okey okey, sürekli var. Tamam. E orası kapalı ki. E buralar kapalı. Tamam. Nereye gidiyorum buradan? Bakalım şuraya. Burada kapalı. Acaba bilmediğimiz bir yer mi var? <laughs> Gençler, ben böyle psikopat bir şey görmedim ya. Ona tıkladım. Nereye attı beni? Ee, beni portala yakın bir yere attı. Portal değil burası. Burası normal dünya. Ee, enteresan. Evet, ben cehennem bekliyordum ama resmen clickbait yaptılar. Resmen bu modu yapan clickbait yapmış. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Bilmiyorum yani. Clickbait lan resmen. Resmen bu gösterip vermemek ya. Bu ne ya? Gençler. <laughs> Dur tekrar gidelim. Tekrar gidelim. Nasıl olsa portal açık. Dur, o taraf değil, bu taraf. Sıfıra git. Aynen, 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 aynen. Şöyle yok. Tamam. Kendine gel lan. Tamam. Şurada bir yerde. Böyle gidince artı, böyle gidince eksi. Tamam, buranın tepesi. Tamam. Gel buraya. Ben hiçbir şey anlamadım. Yani orada bir tane bir yere tıklayınca direkt otomatik bizi şey yaptı. Geri attı. Yani burada bir puzzle gibi bir şey de göremiyorum. Böyle aktif etmemiz gereken gibi bir şeyler de göremiyorum. Çıkabileceğimiz bir yer de yok. Burası nereye gidiyor? Acaba... Ah! Evet. Tahmin ettim böyle bir şey olacağını. Aa! Seviyorum böyle puzzle'ları ya. Ve hiç izlemedim biliyor musunuz? Kendi kendime çözmeye bayılıyorum böyle şeyleri. Nice. Güzel. Çünkü aklıma ne geldi biliyor musunuz? Lan buradan anca Ender Pearl'e geçilir dedim bak kafamdan. E zaten elimde teleporter var. <laughs> Süper.
Seviyorum ya. Şimdi gençler böyle burası hangi yükseklik? dört. Bildiğin yerin dibinde gibiyiz. Cehennemin dibi lan burası. Cehennemi bulduk. Gençler vallahi cehennemi bulduk. Şuna. Oo, canavara bak. Lav canavarı var. Lav canavarı var. Etraf resmen cehennem gençler. Hiçbir şey yok. Bu dünyada hiçbir şey yok. Hiç böyle bir dungeon yok. Ağaç yok. Toprak yok. Resmen cehennem. Lav var. Sadece acı var. Acı. Adanalıysanız size işlemez. Benim gibi. <laughs> Evet. Vallahi keşfetmeye... Oo! Oh! Sen kimsin? Ateş dragonu var. Seni evcilleştirebilir miyim? Seni evcilleştireyim ne olur. Hadi gel seni götürelim. Ice. Aa! Vurma lan. Ee, sen orada bir şeyin üstünde misin? Bir şeyin içinde misin? Oh, oh, oh. Kaç, kaç, kaç. <laughs> Ölmek istemiyorum. Psikopat ne oldu lan? Yandın mı? Ne oldu? <laughs> Saldıramadım mı? Ne oldu? Gençler çok enteresanmış buraya. Daha önce hiç gelmedim yani. Ne yapılıyor acaba? İşlevsel bir şey var mı? Böyle mesela buranın tepesi nereye gidiyor? Tepesinde ne var buranın? Hiçbir yere gitmiyor. Toprak var. Toprağı kırınca hiçbir şey yok. Okey. Hangi yükseklikteyiz? Bayağı iki yüz elli beş. Limitteyiz resmen. Dünya limitinin tepesi burası. Şuraları kırdığımız zaman içine giriliyor mu? Evet. Evet, öyle bir şeyler var. Ne bloğu bu? Wesley Teleblok. Aa, teleport bloğu. Aa. Kıramıyorum. Harvestable. Aa, kırama. Red, red şey gibi ya. Bedrock gibi. Bedrock gibi bir şey bu. Aa bak buraya atıyor. Güzel. <laughs> Kısa yol keşfettik. Ne oluyor lan? Bu, bu ejderha halen bana çaldır, saldırmaya çalışıyor gençler. Muhtemelen evet. Ejderha resmen... Ha bu ejderha değil lan, başka bir şey. Küçük psikopatlardan. Lycans mob'tan bu. Lycans. Lan oğlum. Lan kim yakmaya çalışıyor beni ya? Neyse. Door unlocked. Kapı açılıyor diyor. Okey. Tek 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 açılıyor gençler.
Ah. Nereye geldik? Farklı bir yere geldik biz. Bu ne lan? Aa. Gençler resmen teleport et. Kırabiliyor muyum bunu? Bedrock gibi lan, kırılmıyor bu. Oğlum ne kadar enteresanmış buraya ya. <laughs> Keşfet keşfet çok güzel yapmış. Tamam, geldiğim yer orası. Okey. İşaretlemiş olalım mı? Belki kayboluruz diye. Mesela geldiğim yer orası diye şöyle yapayım. Mesela düz gitmek istiyorum. Ne yapacağız? Nereye gidiyor? Ne oluyor? Tık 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 tık. AtariKafa. Vay vay, AtariKafa logosu var yalnız ha. Şşş. Evet. Bu abi o kadar particle koymuşsun ki. Heh. A. Ne tarafa tıklarsam o tarafa doğru devam mı ettiriyor dünyayı acaba? Öyle bir şeyler olabilir mi? Spawner var. Tamam, buralarda spawnerlar var. Ee, senin ölmen gerekiyordu. Evet, derine gittikçe sanki spawnerlar çıkmaya başlıyor gibi geldi bana. Oğlum bir sal beni ya. Beni bir sal ya. Sen de... Oo, her yer spawner dolu. Tamam, okey, sizinle vakit kaybetmek istemiyorum. Şurayı aç. Şurayı aç. Okey. Hop. Aynen oraya doğru dünyayı oluşturdu. Oraya doğru dünyayı oluşturdu. Ya beni bir salar, beni bir salar mısınız gençler? Şurada bir dünyayı keşfetmeye çalışıyoruz kardeşim. Dümdüz devam edelim ya. Kafa karışıklığı olmasın diye. Acaba ileride ne var hesabı? Bence hep aynı devam ediyor. Anladığım kadarıyla öyle. Ya da bir şeyler mi keşfetmemiz gerekiyor? Puzzle gibi olabilir. Çok güzel modmuş ama sevdim. Hop. O kadar efekt var ki. Nice. Evet, devam ediyor gençler. Ama çok güzel ya. Mantığı çok güzelmiş. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bilmiyordum da zaten. Tamam. Aa, geri gidelim. Hatta buradan aşağı gidersem ne olur? Yep. Okey. Aa evet, bizim portala döndük. Evet. Bizim portala döndük.
Portal diğer tarafta tabii ki. Buna sağ tıklayınca geri dönebiliyoruz. Yep. Güzel. Ne haber lan? Psikopat. Keşke seni kankam yapabilsem. Ben bu ejderhayı kanka istiyorum ya. Ejderha evcilleştireyim mi gençler? Uğraşayım mı ya? Nasıl yapılıyor? Hiç bilen var mı? Ice and Fire modunu bilen var mı ya? O modu öğreneceğim ben. Öğreneceğim. Game of Thrones! Ejderhalara fısıldayan AtariKafa. Evet evet öyle bir bölümün adını öyle koyarız. <laughs> Cansın can. Seviyorum seni. Geleceğim senin için geri geleceğim. Neyse arkadaşlar ufaktan biz geri dönelim ya. Keşfedeceğimiz keşfettik. Bu demek ki yani. Dünyaya çıktık, gezdik, dolaştık, yukarıdaki puzzle'ı çözdük. Bilmediğim başka puzzle var mı? Sanmıyorum ama eğer varsa hani bu Wesley modu arkadaşlar. Wesley's Roguelike Dungeons diye geçiyor. Ee, başka bilmediğim böyle atladığım bir şey varsa yazarsınız. Güzel modmuş. Gerçekten çok güzel modmuş. İyi ki eklemişim pakete. Süper ya. Çok güzel bir dünya ya. Çok güzel bir dünya yaratıyor. Bayıldım gençler. Sinan bunu sevdi. Sinan bunu sevdi. Nice. Haydi eve dönelim. Bu arada geçen bölüm arkadaşlar <laughs> burada T P'ye tıkladım. Yalan yok. Burada tıkladım. Yani şimdi buradan eve giderim. Bak açarım böyle. Çok kolay aslında eve gitmesi de. Bak bunu on yapıyorum. Evin yönünü buluyorum. Ev nerede? Burada değil mi? Bak bin altı yüz blok. Ha iki tık ya iki tık ya gider giderdim ama iki tıkla. Aslında var ama şey şey de yapıyorum. Bazen böyle çok uzağa gittim mi? Şöyle tıklıyorum. Teleporta boom evdeyim. Ama o zaman beleş oluyor. Kolay oluyor. Beleş olsun istemiyorum gençler. Hani X P harcayarak gitmek tabii ki her zaman daha iyi. Ama arada yaptığım oluyor. Takılıp durmayın lan ona. Abi X P gitmedi. Abi orada oraya gittin. Ya gitmedi işte, ne yapayım? Yarım saat uçayım mı her yerde? Arada bir öyle hızlıca gidiyoruz işte. <laughs> Psikopatlar ya. Açığımı arıyorlar ya. İşleri güçleri yok. Sen ne yapıyorsun? Devam ediyor mu? Bitmedin anasını satayım. Bitsene lan! Bit artık! Bitmiyor. Yenisini başlatmak istiyorum. Ama yenisini ne yapacağım biliyor musunuz? Bak haritayı göstereyim size. <laughs> Bunun boyutu hayvan gibi. Yenisini ne kadar yapacağım biliyor musunuz? Yenisini böyle bu kadar <laughs> yapacağım. Artık yani bırak bu seriyi bir yıl boyunca bitmesin abi. <laughs> Bir yıl açık kalsa anca bitsin. Öyle psikopat büyüklükte yapacağım diğerine. Bakalım aklımda öyle bir fikir var arkadaşlar. Bu arada elmas durumumuz nasıl? Şuraya bir bakalım. Ee, gerçi A F K Chunk Loader şey lazım ya. Bunu Chunk Loader da değil. Player gibi böyle durmak gerekiyor. Eğer e, burada durmazsanız arkadaşlar bu spawn etmiyor. Minecraft'ın kendi spawnerları ya. O yüzden yapıyor. Bize şey gerekiyor.
Aynen. Ender nokta i o'nun spawnerları var. Powered spawner diye geçiyor arkadaşlar. Enerji, enerji vererek çalıştırıyorsunuz bunları. Ee, bizim mob farmlarını buna geçirmemiz lazım. Ya da ayrı yeni bir mob farmı yaparız. Dijital. Elektrikli dijital mob farmı olarak yap- yapacağız onu. Bence ona geçmemiz gerekiyor. Bu arada sende mermi mi bitti? Aa! Bitmemiş ama bitmek üzere. İyi ki baktım. İyi ki baktım. Bunda var bu arada. Buraya pek gelen olmuyor. Bunu hani yedek olsun diye yaptım. Ateş bile etmedi hiç. Genelde hep burada oluyor ya. Hani sana sınırsız mermi koymanın yolunu bulsak aslında. Sınırsız E M C ile otomatik buraya bağlayıp da nasıl yapabiliriz ki? Düşünmek lazım. Bu, bunun mermisi çünkü ucuz bir de. on üç E M C. on üç tane taş gibi bir şey. Hiçbir şey yani. Bunu otomatik mermi üretip dursun buna. Öyle bir mantık güzel olabilir arkadaşlar. Canlarım benim. Bak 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 canlarım. Efsanesiniz ya. Efsanesiniz gençler. Bu arada okullar tatil oldu. Farkındayım. Hazır konusu gelmişken. Biliyorum okul okul tatiline sunucuyu yetiştireceğim diyordum da. Ne bileyim ben bu kadar erken tatil olacak. Virüsten dolayı. Allah'ın virüsü. <laughs> Arkadaşlar dikkat edin kendinize. Çok dikkat edin. Sunucuyu da olabildiğince erken açmaya çalışacağım. Merak etmeyin siz. Tamam mı? Hakkın, benim aklımda yani. Bu kadar erken beklemiyordum. Kimse beklemiyordu tabii ki yani. Ama rahat olun. Psikopatlar. Böyle bir haritayı gezesim geldi nedense. Bilmiyorum. Bana hiç <laughs> sormayın. Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, daha yapacak gerçekten çok işimiz var. Craftlara çok girmek istemedim bu bölümde. Olabildiğince hani böyle macera falan uğraşalım istedim. Fark ettiyseniz. Bir sonraki bölümde biraz craftlara geri dönelim değil mi? Çünkü zengin olmanın yolu nerede geçiyor? Emeklik, emekti değil mi? Zenginlik neydi? Emekti. Zenginlik neydi? Neydi? Zenginlik neydi? <laughs> Yalan söylemek, şerefsizlik diyormuş bile. <laughs> Geçen yorumlarda gördüm. Arkadaşlar zengin olmanın yolu craft yapmak. Bizim modlu serilerimiz de öyle, tamam mı? Beğen butonunu kırın arkadaşlar. Kanalda değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.